Evet millet, bu sorumuza bakalım. Fizik biliminin ortaya çıkardığı bilimsel bilgilerden birçok farklı disiplinin yararlandığından bahsedilmiş. Aşağıdaki disiplinlerden hangisi fiziğin temel bilgilerinden yararlanmaz deniliyor. Şimdi meteoroloji ve jeoloji disiplinlerinin fiziğin temel bilgilerinden yararlandığını çok açık ve net biliyoruz. Belki diğer şıklar arasında çelişkiye düşmüş olabiliriz. Hemen bakalım. Müzik. Sanki müzikle fizik arasında sadece telaffuz benzerliği var gibi gözüküyor. Ancak fizik ve müzik şu anlamda e, bağlantılı. Sesin frekansı, sesin yayılması, sesin hızı, şiddeti noktalarında müzik, fizik bilgilerinden yararlanıyor. Dolayısıyla bu da var. Sonra felsefe, sanki felsefe ile fizik çok bağlantılı değilmiş gibi görünmesine rağmen e, zaman ve mekan kavramları her iki disiplin tarafından inceleniyor. Dolayısıyla bu ikisi e, arasında yine ilişki var, ancak edebiyat ve fizik arasında bir bağlantı bulunmaz. Evet değerli arkadaşım, bu soruda ne deniyor? Hemen bakalım. Fizik bilimi ile ilgili olarak aşağıda verilen bilgilerden hangisi doğrudur? A şıkkında ne demişiz? Değişme, gelişme, yanlışlanmaya açık olan fizik teorileri değişmez temel yasalara dayanır deniyor. Şimdi şunu bilmek gerekiyor burada, bilimde mutlak doğru kavramı yoktur. Ee, değişime yasalar da açıktır. Örnek vermek gerekirse Newton hareket yasaları ışık hızına yakın hızlarda geçerliliğini yitireceğini bize görelilik teorisi gösterdi. Dolayısıyla bu ifademiz yanlış. Fizik teknolojinin gelişmesine katkıda bulunur ancak teknolojik ürünler fizik bilimini tarafından kullanılmaz. Hayır, fizik ve teknoloji karşılıklı etkileşim halinde büyüyen iki disiplindir. Dolayısıyla bu ifademiz de yanlış. Fizik, uzay, zaman, madde, enerji arasındaki ilişkileri incelerken metafizik olgulardan yararlanır. Zaten metafiziğin kelime anlamı fizik ötesidir. Fizik ötesi olaylardır. Öyleyse metafizikten yararlanma gibi bir şey söz konusu değil. Fizik ve felsefe etkileşimde bulunmamış disiplinlerdir. Bu da yanlış. Zaten fiziki felsefe diye de bir alan var. Dolayısıyla cevabımız Edirne şıkkı kalıyor. Bakalım burada ne demişiz? Fizik biliminin ortaya koyduğu bilimsel bilgiler mutlak doğru olarak kabul edilemez. A şıkkında da açıkladığımız gibi bilimde mutlak kavramı yoktur.
Evet, bu sorumuzda aşağıda verilen durumlardan hangisinin fizik biliminin konusu olamayacağı sorulmuş. A şıkkına bakalım. Parçacık hızlandırıcılarda atom altı parçacıkların davranışlarının gözlenmesi fiziğin inceleme alanı içerisinde, evrenin oluşması, yine aynı şekilde tıpta kullanılan görüntülenme teknolojilere temel oluşturacak çalışmaların yapılması, bu da yine genellikle nükleer fizikle alakalı. Nanoteknolojiye temel oluşturacak çalışmaların yapılması, bu ise genellikle katı fiziği kapsamında yapılıyor. Uzay şartlarının mikroorganizmalar üzerindeki olumlu ve olumsuz etkilerinin araştırılması, bu fizikten daha çok biyoloji e, disiplininin bir konusu. Dolayısıyla cevabımız Edirne şıkkı. Evet değerli kardeşim, bu sorumuzda bakın ne sorulmuş. Fiziğin bazı alt dalları ve bu alt dallarla ilgili e, kullanım alanları verilmiş. Hangisinin yanlış olduğu soruluyor. Mekanik, uçakların aerodinamik yapısının hava direncine etkisi. Hava direnci dolayısıyla mekanik alt alanı ile ilgili. E, Ceyhan şıkkını atlayalım hemen. Elektromanyetizma, jeneratörlerde enerji üretimi, jeneratör mekanik enerjiyi elektrik enerjisine çeviren bir sistem. Dolayısıyla elektromanyetizma alt alanı ile ilgili. Nükleer fizik, yıldızlarda enerji üretimi, bu yıldızlarda enerji üretimini belki biraz açmak gerekiyor. Burada füzyon reaksiyonlarıyla enerji üretiliyor. Füzyon reaksiyonu bir başka deyişle çekirdek birleşmesi. Bakın neden bahsediyoruz? Atom çekirdeğinden bahsediyoruz. Dolayısıyla burada çekirdek fiziğinin ilgi alanına giriyor. Çekirdek fiziği diğer bir ismiyle nükleer fizik. Öyleyse bu da doğru. Optik, fiber optik kabloların geliştirilmesi. Fiber optik kablo ortasında birkaç kat koruyucu maddeyle sarılmış cam bir kablo. Elektronik sinyaller yerine elektriksel parazitlerin oluşmasını engellemek için ışıkla iletim gerçekleştiriliyor. Dolayısıyla cam kablo içerisinde yansımalarla e, iletimin e, sağlandığından bahsediyoruz. Öyleyse bu da optik alt alanı ile ilgili. Dolayısıyla cevabımız Bursa. P E T teknolojisi e, termodinamikten ziyade nükleer fizikle ilgili bir teknolojidir. Öyleyse doğru cevabımız Bursa'dadır. Evet, aslında gayet kolay bir soru. Yukarıdaki bilimsel araştırma merkezlerinden hangilerinin temel görevi uzay araştırmaları programları e, geliştirmek ve yürütmektedir diye sorulmuş bu sorumuzda E S A, Avrupa Uzay Ajansı, NASA, A B D'nin Uzay Ajansı, T A E K, Türkiye Atom Enerjisi Kurumu. Dolayısıyla doğru cevabımız bir ve iki olacaktır.
Evet, şimdi sevgili genç arkadaşım bu sorumuzda tabloda boşluklar doldurulurken aşağıdakilerden hangisi kullanılmaz demiş. Öyleyse öncelikle bir tablomuza bakalım. Tablomuzda bu sütunda teknolojik araç, bu teknolojik aracın kullanım alanı, sonra da ilişkili olduğu fiziğin alt dalı verilmiş. İlk cihazımız röntgen cihazı. Kullanım alanı tabi röntgen cihazını biliyorsunuz tıp. Ee, devam edelim. Teleskop. Teleskopun e, kullanım alanı astronomi, tabii ki ışık olayıyla ilgilendiği için bu optik alt alanı ile ilgili. Klima, bir ısıtma soğutma sistemi, fizikte ilişkili olduğu alan nedir klimanın? Termodinamik, ısı sıcaklık olaylarını ilgilendiren termodinamik. Maglev treni, manyetik levitasyon treni. Burada bunun kullanım alanı ulaşım, ilişkili olduğu alt alan elektromanyetizma. Ne var şimdi tablomuzda? Tıp var, optik var, termodinamik var, sonra ulaşım var, ancak meteoroloji yok. Dolayısıyla cevabımız Denizli'de. Evet sevgili arkadaşım, şimdi bakalım bu soru bizden ne istiyor? Fizik ve teknoloji arasındaki karşılıklı ve yoğun etkileşimden bahsedilmiş. Buna göre aşağıdaki teknoloji alanlarından hangisinin temelinde fizik bilimi vardır diye soruluyor. Tohum teknolojisinde tabii ki fizik biliminden bahsetmek mümkün değil. İlaç teknolojisi daha çok biyoloji ve kimya alanlarıyla ilgili. Gen klonlama yine biyoloji, e, haberleşme teknolojisinde ise fizik biliminin temel bilgi birikimini bulabilmek mümkün. Dolayısıyla cevabımız Denizli şıkkındadır. Evet, şimdi arkadaşım bu sorumuzda hangisinin temel büyüklüğe ait bir birim olduğu soruluyor. Hemen temel büyüklüklerimizi hatırladık. Bu büyüklüklerin şimdi hemen yanlarına birimlerini yazalım. Kütle birimimiz kilogram, ışık şiddeti birimimiz kandela, sıcaklık birimimiz Kelvin, akım şiddeti birimimiz amper, madde miktarı mol ile ifade ediliyor, uzunluk metre, zaman ise saniye birimleriyle. Sonra hemen bakalım hangisi temel bir büyüklüğe ait birimdir? Bu ifade ettiğimiz birimlerden hangisi burada var? Edirne şıkkındaki Kelvin. Dolayısıyla doğru cevabımız Edirne. Evet sevgili arkadaşım, bu sorumuzda aşağıdaki araçlardan hangisinin çalışma prensibi fizik biliminin inceleme alanına diğerlerine göre daha uzaktır diye soruluyor. Mikroskop. Mikroskop içerisinde birçok e, mercek sistemi söz konusu. Dolayısıyla fiziğin op, optik alt alanıyla ilgili. Barkod okuyucularda lazer sistemleri kullanılıyor. Uzaktan kumandalar genellikle infrared ışın bölgesindeki ışınlarla çalışıyor. Hareket Algılayıcı sensörler fotoelektrik olayla çok yakından ilgili. Dolayısıyla en uzakta olan seçenek doğada çözünebilen poşettir. Evet, buna göre bilimsel araştırma merkezlerinden hangisinin araştırmaları doğrudan parçacık fiziği ile ilgilidir? Peki hemen bakalım parçacık fiziği neleri inceliyor? Atom altı parçacıkların davranışlarını, temel parçacıklardan oluşup oluşmadıklarını, parçacıkların bir araya gelerek maddeye nasıl oluşturduklarını açıklamaya çalışır. Şimdi TÜBİTAK daha geniş spektrumda bir çalışma alanı söz konusu. Özellikle parçacık fiziği alanına yönelmiş durumda değil. Dolayısıyla TÜBİTAK değil. E S A ve NASA zaten uzay çalışmaları üzerinde projeler yürütüyor. Onları da eledik. Aselsan tabii ki bilmiş olduğunuz gibi askeri elektronik sanayi, parçacık fiziği üzerinde bir çalışması yok. Ama CERN dünyadaki en büyük parçacık fiziği laboratuvarıdır. Evet, şimdi bu sorumuzda küresel ısınma sonucunda kutuplardaki buzul miktarlarının azalmasından bahsedilmiş. Dünyadaki iklim değişikliğine etkisini araştıran bir meteorolog bu araştırmalarında fiziğin en çok hangi alt dalından yararlanır diye soruluyor. Tabii ki sorumuzun doğru cevabı ısı sıcaklık olaylarını inceleyen fiziğin alt dalı olan termodinamiktir. Evet arkadaşım, şimdi bu soruda yukarıda verilen araçlardan hangisinin, hangilerinin katı hal fiziğinin uygulama alanları arasında yer aldığı soruluyor. L E D ekranlar ve güneş pili katı hal fiziğinin uygulama alanında olmasına rağmen termo, termos daha çok termodinamik alt alanı ile ilgili. Dolayısıyla cevabımız Ceyhan şıkkında. Evet millet, bu soruda ise fizik biliminin kapsamının genişlemesinin farklı disiplinlerle arasında ortak alanların doğmasına neden olduğundan bahsedilmiş ve aşağıdakilerden hangisinin bu ortak alanlardan biri olmadığı soruluyor. Hemen bakalım. Medikal fizik. Medikal fizik tıp ve fizik disiplinlerinin ortak alanıdır. Biyofizik zaten adından anlaşılacağı üzere biyoloji ve fizik disiplinlerinin ortak alanıdır. Jeoloji ile jeoloji ile fizik biliminin ortak alanı jeofizik, astronomi ile astronomi ile fiziğin ortak alanı ise astrofizik. Bunlar arasındaki nükleer fizik ise fiziğin alt dallarından bir tanesi. Dolayısıyla cevabımız Ceyhan.
Evet değerli genç arkadaşım, şimdi bu soruda yüksek verimli, düşük maliyetli kristal silikon hücre geliştirerek güneş paneli verimliliğini artırma projesini yürüten bir araştırma ekibinin fiziğin hangi alt dalı kapsamında araştırmalarını sürdürdüğü soruluyor. Yukarıdaki metni de bir inceleyelim. Güneş paneli verimliliğini, güneş panelinin güneş ışığını kullanılabilir elektrik enerjisine dönüştürme kapasitesini belirtir. Güneş panellerine gelen güneş enerjisinin doğrudan elektrik enerjisine dönüştüren sistemlere fotovoltaik piller, güneş pilleri denir. Günümüz fotovoltaik pil teknolojisi güneş enerjisini yüzde on beş yüzde yirmi beş arası verimlilikle elektrik enerjisine dönüştürebilmektedir deniliyor. Ee, şimdi burada değerli arkadaşım şunu bilmek gerekiyor. Buradaki güneş pili teknolojisi, fotovoltaik pil teknolojisinin te-, e, temelinde yarı iletken, yarı iletken yapı söz konusu. Bu yarı iletken yapıyla da ilgilenen fiziğin alt dalı katı hal fiziğidir. Dolayısıyla cevabımız Ceyhan şıkkı.